9 günlük Kurban Bayramı'nın 3. gününde Göksun Belediyesi ve Göksun Kaymakamlığı ev sahipliğinde Ulu Cami Parkı'nda bayramlaşma programı düzenlendi.
Daha şey gelmemiş.
Programda bir konuşma gerçekleştiren Kaymakam Mustafa Caner Culukar, bayramların önemine vurgu yaptı.
Kıymetli Göksunlu hemşerilerim, öncelikle mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Tabii 6 Şubat depremleriyle birlikte vefatlarımız var. Buruk bir bayram geçiriyoruz. Ama Cenab-ı Hak ümitsizliği bize yasaklamış. Çok şükür sizlerin ve devletimizin gayretiyle birçok işimiz ilk günlere göre çok daha düzenli ve rayına girmiş bir şekilde devam ediyor. Rabbim inşallah böylesine afeti bir daha göstermesin bize. Tekrar mübarek Kurban Bayramınızı canı gönülden tebrik ediyorum.
Aksu Haber'e özel konuşan Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın ise tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlayarak hayırlar getirmesini diledi.
Bugün Kurban Bayramı'nın 3. günü. Bugün kaymakamlık ve belediyemiz tüm halkımızla birlikte bir bayramlaşma programı gerçekleştirdik. Ben öncelikle yine buradan Kurban Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hemşehrilerimizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Tabii bu iki bayram bizim için biraz buruk oldu. Hem Ramazan Bayramı hem Kurban Bayramı. Malum 6 Şubat itibariyle maruz kaldığımız asrın depremi diyoruz ama belki de birkaç asrın depremiyle karşı karşıya geldik ve o günden bugüne de hiç durmaksızın devletimiz, hükümetimiz, partimiz, belediyelerimiz depremin yaralarını sarmakla uğraşıyoruz. Bir taraftan yer tespitleri, bir taraftan yeni konutların yapımı, bir taraftan hak sahipliğinin devamı, bir taraftan hemşehrilerimizin barınma ihtiyaçlarının giderilmesi, bir taraftan yine gıda yardımlarının devam ettiğini hep beraber görüyoruz. Allah'a hamdolsun devletimiz güçlü, milletimizin feraseti yüksek. Devletimiz ve milletimiz el ele verdiği sürece inşallah bu depremin yaralarını en kısa sürede sarmayı planlıyoruz. Tabii bu arada hayat devam ediyor. Normalleşmek için de bir an önce tekrar eski yaşam standartlarını yakalamak için de gayret sarf ediyoruz. İlçelerde mülki idare başta olmak kaydıyla yerel yönetimlerle el ele gönül gönüle vererek 6 Şubat'tan bugüne kadar halkımızın bütün ihtiyaçlarını karşılama noktasında ve depremden almış oldukları hasar ve yaraların sarılması noktasında bütün gayretimizi gösteriyoruz. Şu anda temennimiz şudur ki İnşallah kar kış gelmeden kalıcı konutlarına hemşerilerimizin kavuşarak yeniden normalleşip yeniden normal hayata devam etmek istiyoruz. Bu vesileyle 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden hemşehrilerimize Rabbimden cennetiyle muamele etmesini niyaz ediyoruz. Yaralananlara acil şifalar diliyoruz. Yakınlarına sabrı cemil diliyoruz. Kalanların da sağlıklı bir yaşam, normal bir hayata devam etmesi yönünde Rabbimden yine bizlere Bu konuda yardımcı olmasını temenni ediyoruz. Tabii biz bize yardımcı olmak zorundayız. Biz bize sahip çıkmazsak, biz kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz birbirimize yardımcı olarak karşılamazsak bu normalleşme sürecini yakalayamayız ki ticaret devam etmeli, normal hayat devam etmeli, üretim devam etmeli. Yeniden normal hayata dönmenin yollarını hep beraber bulmalıyız ki bu vesileyle yeniden tüm İslam alemine bu Kurban Bayramımızın hayırlara vesile olmasını temenni ederken kendi ilçe halkımıza da güzel günler diliyorum. İnşallah yeniden eski günlerimize kavuşuruz diyoruz. Tabii bu arada birçok binamızın ağır hasar aldığını biliyoruz. Camilerimizin, ibadethanelerimizin hasar aldığını biliyoruz. Bunları da süratle yeniden şehrimizin imar, inşa ve ihyası için hep beraber el ele çalışıyoruz. Buradan bunu da söylemek istiyorum. Bu camilerimizin yeniden ibadete açılması noktasında gayretlerimiz var. Kalıcı konutlar için gayretlerimiz var. Mevcut durumun daha iyileşmesi için gayretlerimiz var. Devletimiz güçlü, dediğim gibi milletimizin feraseti yüksek. Bizler de onlara hizmetkar olmaya devam edeceğiz ve hep beraber mutlu hayat temin etmeye gayret edeceğiz diyorum. Tekrar herkesin bayramını kutluyor. Saygı, sevgi ve hürmetlerimi arz ediyorum.